Kıymetli davetsiz misafir izleyicileri, efendim bizler Taha ile beraber güzel ülkemizi karış karış dolaşmaya tüm hızıyla devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki biz her hafta efendim sizlere güzel bir program çıkartabilmek için hem Avrupa'da olsun hem de Türkiye'de olsun çekimlerimize hız kesmeden devam ediyoruz. Şimdi bizler Taha ile beraber Bursa'da Yıldırım'da dolaşırken efendim şöyle hem bir karnımız acıktı, hem bir gelmişken tavuklu pilav yiyelim dedik. Hem de buradaki bu sıcaklığı öğrenebileceğimiz hem de markamızı yakından tanıyabileceğimiz işletme sahiplerine abi kardeşe konuk olduk efendim. Biz röportaj öncesi kendileriyle aslında bir sohbet ettik. Buranın kuruluş hikayesini öğrendik ama gelin Emre Bey ve Eren Bey bizlere aktarmış olsunlar. Öncelikle davetsiz misafir ekibi olarak bizleri burada ağırladığınız için size ve ekibinize teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Geldiğiniz için biz teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Çok sağ olun, çok memnun olduk öncelikle tanıştığımıza. Buraya geldiğimizde de bu aile sıcaklığını burada hissetmiş olduk. Emre Bey, öncelikle sizlerden buranın kuruluş hikayesini dinleyelim. Gıda sektörünü aslında biraz anneden ve babadan almışız gibi ama nasıl başladı bu hikaye?
Evet, yaban, yabancı değiliz. <clears throat>
Biraz bizlere bahsedebilir misiniz?
Ee, şöyle başladı. Bundan e, birkaç zaman önce, birkaç sene önce diyeyim daha doğrusu.
Hı hı.
Annem ve babam yapıyordu bu işi. E, seyyar olarak yapıyorlardı. E, daha sonrasında bir lokantamız vardı. Onu işlettik. Şu anda da sadece konsept olarak pilav üzerine bir yer açmaya karar verdik.
Peki neden pilav? Yani e, açılmak mı istemeniz ya da sadece o müşteri memnuniyeti kalitesini tek bir ürünle mi sınırlandırmak istediniz?
Ee, şöyle, sadece pilav üzerinden gidip kalitemizi bozmak istemedik. Hani diğer çeşitlere girdiğimiz zaman ister istemez aksaklıklar oluyor, şeyler oluyor. Sadece pilav üzerine yoğunlaşıp bu konuda hani zamanla en iyisi olmak istiyoruz.
Çok güzel.
Tabii.
Ürünlerimizde, menülerimizde neler var biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Ee, bu normal nohutlu pilavımız, bildiğimiz klasik çoğu yerde olan.
Şöyle göstereyim hatta.
Bu bizim içerisinde mısır ve zerdeçal var. Ee, annemin kendi evde bize yaptığı bir pilavdı.
Zerdeçal.
Özel <laughs> spesiyelimiz olarak adlandırdık biz bunu.
Aa, zerdeçallı pilav.
Ekstra yanında isteyene kavurmalı, dana ciğerli, tavuk ciğerli, soslu tavuklu ve tavuklu olarak servis ediyoruz. Domates zaten ikramımız.
Hı hı.
Bu normal nohutlu pilavımızı da aynı şekilde servis ediyoruz. Bu zaten Bursa'mıza özgü süt helvası, Kemalpaşa tatlımız ve fırın sütlacımız.
Hı hı. Peki bütün bu ürünler burada mı hazırlanıyor?
Hepsi burada hazırlanıyor annem tarafından.
Burada kaç kişi ağırlayabiliyorsunuz bu arada?
Burada en fazla on altı on yedi kişi, on altı ile on sekiz o civarlarda ağırlıyorum.
Hı hı. Hı. Şimdi röportajdan önce özellikle müşteri yorumları hakkında konuşmuştuk.
Evet.
Nasıl geri dönüşler oluyor ya da sizler işte müşterilerinize gittiğinizde işte mutlaka müdavim kitleniz vardır.
Hı hı.
Ee, sizlerden güzel pilavlar yemişler, sonra tekrar sipariş verenler vardır.
Hı hı.
Nasıl tepkilerle karşılaştınız mesela?
Güzel tepkilerle karşılaşıyorlar. Hani beğeniyorlar. İlk gittiğimde mesela adam nasıl birazcık böyle bir soğuk karşılıyor. Çünkü beni tanımıyor, pilavın tadını bilmiyor.
Hı hı.
Siparişi alıyor. Yedikten sonra ikinci siparişte farklı bir samimiyet oluyor. Farklı bir güzel konuşmalar oluyor. Hani o şekilde güzel ağırlanıyorum yani.
Hı hı. Keyifli sohbetiniz için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.